Merhaba gençler. Bugünkü kazanım testimizin cevap anahtarını veriyorum. Birinci sorudan başlayalım. Haritada numaralandırılarak verilen yerlerin hangilerinde yıl boyunca mutlak nem miktarı daha yüksektir demiş. Mutlak nem <clears throat> havadaki nemlilikti, bulutluluktu. Yani burada soruyu yaparken en yağışlı olan yerleri seçmemiz gerekiyor. Bir numaraya baktığımızda ekvatoral iklim, iki numaraya baktığımızda ekvatoral iklim. Dolayısıyla buralar çok yağışlı olduğu için sorumuzun doğru cevabı Adana olacak. bir ve iki. dört numara bildiğiniz gibi çöl, üç numara ise sert karasal iklim bölgesi. Evet, ikinci soruya bakalım. Havanın taşıyabileceği nem miktarı ile sıcaklık ile ilgili bir durumdur. Havanın taşıyabileceği nem miktarı sıcaklık ile ilgili bir durumdur. İnsanın ısınan hava e, genişleyeceğinden dolayı havanın taşıyabileceği nem miktarı artış gösterecektir. Yani burada arkadaşlar maksimum nemden e, bahsediyor bize. Maksimum nem neydi? Havanın nem taşıma kapasitesiydi ve sıcaklıkla doğru orantılıydı. Bu açıklamalar aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Cevabımız Ceyhan, maksimum nemle daha çok ilgilidir. Üçüncü soruya bakalım. T bölgesinin sıcaklığı on derece iken havadaki mutlak nem miktarı otuz gram olarak ölçülmüştür. R bölgesinin sıcaklığı sıfır derece iken havadaki mutlak nem miktarı otuz gram olarak ölçülmüştür. Şimdi ikisinde de <clears throat> baktığımızda sıcaklıkları farklı olmasına rağmen taşıdıkları nem miktarı aynı olduğunu görüyoruz. Bu bilgilere bakıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? R bölgesinin bağıl nem oranı daha yüksektir. Şimdi çocuklar, bağıl nem ile sıcaklık ters orantılıydı. Bağıl nem neydi? Havanın doygunluk oranı. Diğer bir ifadeyle havanın yağış bırakma ihtimali. Şimdi sıfır derece sıcaklıkta olan hava kütlesinde otuz gram nem olduğuna göre burada yoğunlaşma başlamıştır. Havanın doygunluk oranı artmıştır. Ve evet, bağıl nemi yüksektir. Yani havanın yağış bırakma ihtimali yüksektir diyebiliriz. Diğer seçeneklere ise ulaşamıyoruz. Evet. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Evet, dördüncü soruya baktığımızda aşağıda yağış oluşum türlerinden bir tanesi gösterilmiştir. Görsele baktığımızda deniz üzerinden bir hava kütlesi geliyor. Yamaç boyunca yükseliyor ve yağış bırakıyor. Bu yağış türü ile ilgili olarak ifadelerin, ifadelerden hangileri söylenemez?
Yaz musonu yağışlarının çoğu bu şekilde oluşmaktadır. Bu doğru. Yaz musonu bildiğiniz gibi denizden karaya doğru eser. Kara üzerinde yükselerek e, yağış bırakır. Doğru bir ifade. O zaman seçeneklerde bir olanları eleyeceğiz. Yani A, B ve D seçeneği gitti. Kıyı çizgisine dik uzanan dağ sıraları üzerinde görülmektedir. Hayır, bu yanlış bir bilgi. Bu yamaç yağışıdır. Yamaç yağışları dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görülür. Dolayısıyla cevapların içinde kesinlikle iki olacak. Aslında cevabımız çıktı. Ceyhan. Ama dörde de bakalım. Ülkemizde Karadeniz kıyılarında sıklıkla oluşmaktadır. Doğru. Ee, Karadeniz kıyılarında dağlar kıyıya paralel uzandığı için yamaç yağışları görülür. üçü atladık. üçe bakalım hemen. Isınan havanın yükselerek yamacı aşması sonucunda oluşurlar. Hayır. Isınan havanın yükselerek değil, deniz üzerinden gelen havanın yamacı takip ederek yükselmesi söz konusu burada. Ve ayrıca e, yamacı aşmaz. Yani yamacın belli bir yüksekliğinde yağış bırakır. Bu yanlış bir bilgidir. Dolayısıyla cevabımız e, Ceyhan olacak. Devam edelim. Evet, beşinci sorumuz. Sis, su buharının atmosferin alt katmanlarında yoğunlaşması sonucunda oluşmaktadır. Bu yoğuşma türün oluşması üzerinde verilenlerden hangileri etkili olmuştur? Bakalım. Deniz üzerinden <clears throat> gelen nemli bir hava kütlesinin soğuk kara ile karaya doğru hareket etmesi. Çocuklar, sisin oluştuğu alanda sıcak soğuk, ılık serin olur. Yani farklı karakterdeki hava kütleleri olur. Dolayısıyla <clears throat> buna baktığımız zaman evet biri alabiliriz. Ilık ve nemli bir hava kütlesinin kendisinden daha soğuk bir yüzeye, yüzey üzerine doğru hareket etmesi. Bu da olur. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında sıcak havanın soğuk hava üzerinde doğru yükselmesi. Bu da olur çocuklar. Yani baktığımız zaman hepsi sis oluşumunu etkiler. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi yıl boyunca yağışın az olduğu yerlerin özellikleri arasında gösterilmez? Bitki örtüsünün seyrek olması. Evet, bu gösterilebilir. Yağış azsa bitki örtüsü de daha cılızdır. Mutlak nem miktarının az olması. Evet, bu da gösterilir. Bulutluluğun az olması. Doğru. Nem açığının fazla olması. Bu da aynı şekilde söylenebilir. Çünkü <clears throat> yağış nasıl oluşuyordu? Nem fazlasına bağlı olarak oluşuyordu. Eğer açık varsa yağış oluşmaz. Sıcaklığın yıl boyunca düşük olması.
Ee, bu bir dursun arkadaşlar. Bulutluluk oranı düşük olması, bu da söylenir. Denizli olmaz. Sıcaklığın yıl boyunca düşük olması e, la yağışın az olduğu yerlerin ortak özelliği arasında göstermemiz çok mantıklı olmaz. Yedinci soruya bakalım. Isınarak yükselen havanın ısı kaybetmesine bağlı oluşan yağış türüne yükselim yağışları denir. Diğer bir ifadeyle konveksiyonel yağışlar denir. Ee, biliyoruz ki. Buna göre verilenlerden hangileri yükselim yağışlarının oluşumunu engelleyen bir durumdur? Havanın güneşli olması. Yok. Hava ısınacak, su sıvı halden gaz hale gelecek ve yükselecek. Bu engel bir durum değildir. Rüzgarın etkili olması. Şimdi bak, sıcaklık fazla, deniz üzerinde ya da okyanus üzerinde e, ısınan hava yükselmeye başladı. Ama orada güçlü bir rüzgar olduğunda o havayı ne yapacaktır? Başka bir yöne kaydıracaktır. Dolayısıyla <clears throat> bu e, evet e, engeller diyebiliriz. Yer şekillerinin engebeli olması, yani bu da e, engelleyen bir durum olarak kabul edemiyoruz. Sorumuzun doğru cevabı Bursa olacak. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Nerede? Evet, burada. Havadaki su buharının tekrar katı ya da sıvı hale dönüşmesine yoğuşma denilmektedir. <clears throat> Yoğuşan bir hava kütlesi için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? Kara kütlesi üzerinedir. Bunu söyleyemeyiz. Hava doyma noktasına ulaşmıştır. Bunu söyleriz. Neden? Çünkü yoğunlaşma başlamışsa artık hava neme doymuş ve e, sıcaklığın azalmasına bağlı olarak su buharı su molekülü haline dönüşmüştür. <clears throat> Dolayısıyla bu doğru bir cevaptır. Hava sıcaklığının sıfır derecenin altındadır. Çocuklar, e, sıfır derecenin altında olduğunda bu kar ya da dolu olur. sıfır derecenin üzerinde yoğunlaşıyorsa bu yağmur şeklinde olur. E, bir daim acı boyunca yükselmiştir. Havanın basıncı değeri bin on üç milibardan yüksektir. Yok, burada söyleyebileceğimiz tek seçenek, doğru seçenek hava doyma noktasına ulaşmıştır. Diğerlerini e, kesin olarak söylememiz mümkün değil. Dokuzuncu soruya bakalım. <clears throat> Maksimum nemi yüz yirmi gram olan bir hava kütlesinin mutlak nem miktarı doksan, doksan gram olarak ölçülmüştür.
Buna göre bu hava kütlesinin bağıl nem oranı yüzde kaçtır? Şimdi e, bağıl nemi biz nasıl e, buluyorduk? Bağıl nem mutlak nem bölü maksimum nem çarpı yüz. Burada mutlak nem miktarı doksan gram. Maksimum nem miktarı yüz yirmi gram. doksan bölü yüz yirmi çarpı yüz dediğimizde cevabı yetmiş beş olarak bulacağız çocuklar. onuncu soruya bakalım. <clears throat> Pardon. Aşağıda verilen yağış türlerinden hangisi yer yüzeyinde sıfır derecenin üstünde bir sıcaklıkta oluşmaktadır? Yer yüzeyinde dediği için kar ve doluyu direkt elememiz, el, elememiz lazım. Kırç ve kırağı bunlar yeryüzündedir ama sıfır derecenin altındadır. Burada doğru cevabımız Ceyhan olacak. Yani çiğ. Çiğ çocuklar e, yeryüzünde sıfır derecenin üzerinde oluşan su damlacıklarıdır. on birinci soruya bakalım. <clears throat> Yağışın yıl içinde aylara göre gösterdiği değişime yağış rejimi adı verilir. Yağışın aylara göre dağılımının düzenli olduğu bölgelerde yağış rejimi de düzenlidir. Yani burada şunu demek istiyor. Her mevsim yağış alıyorsa bir yer yağış rejimi düzenli. Her mevsim yağış almıyorsa yağış rejimi düzensiz. Buna göre yerlerden hangilerinde yağış rejimi düzenlidir? Bunu da derslerde defalarca söylemiştik, hatırlayın. Dünyada yağış rejiminin düzenli olduğu iki iklim vardır. Yani her mevsim yağış alan. <clears throat> Bunlardan bir tanesi ekvatoral iklim, bir tanesi de okyanusal iklimdir. Baktığımızda seçeneklere ekvatoral iklim ve okyanusal iklim olarak vermemiş. Görüldüğü yerleri vermiş bu iklimlerin. O zaman Amazon Havzası ekvatoral iklimin görüldüğü yerdir. Kuzeybatı Avrupa kıyıları da okyanusal iklimin görüldüğü yerdir. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Evet, nem yağıştaki son sorumuz. Orta yükseklikteki kümülüs bulutlarının alt kısımları genelde düz bir görünüme sahiptir. Evet, bu durum üzerinde verilerin hangileri etkili olmuştur? Hemen bakalım. Atmosfer içerisinde yoğunlaşmanın aynı seviyeden başlaması, düz bir görünümü olması, evet, bunun nedenidir. Bunu diyebiliriz. Ee, havanın yatay yönde hareket etmesi, doyma noktasına ulaşan havanın ne yağış bırakması. Hayır çocuklar, burada neden düz bir görünüme sahip onu soruyor. Düz bir görünüme sahip olmasının sebebi atmosfer içerisindeki yoğunlaşmanın aynı seviyeden başlamasıdır. Yani cevabımız Adana'dır. <clears throat> Evet, diğer testimize geçelim. İklim tipleri. İlk sorumuz, yeryüzünün farklı bölgelerinde etkili olan on farklı büyük iklim tipi mevcuttur. Bu iklimlerin oluşmasında aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez? Sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar iklimleri oluş-, oluşumunda etkilidir. Sıcaklığı etkiler. Okyanus akıntıları keza <clears throat> etkilidir. Dünyanın şekli, kara kütlelerinde kayaçların yapısı, yani burada kastettiği şey şu. Volkanik kayacın ya da karstik kayacın görüldüğü yerlerin yerlerde kayaç yapısına bağlı olarak iklimin değişmesi. Mesela şöyle bir şey diyemezsiniz. E, volkanik kayaçların görüldüğü yerlerde karasal iklim vardır. Böyle bir genellemeye ulaşamazsın. Ya da tortul kayaçların görüldüğü yerlerde e, tundra iklim vardır. Böyle bir genellemeye ulaşamayız. Yani kayaçların yapısı e, bölgelerin iklim özellikleri hakkında bize bilgi vermez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olarak ifade edebiliriz. Evet, ikinci soruya bakalım. Evet, bakıyoruz. <clears throat> Yazları sıcak ve kurak geçmektedir. Kış yağışları genellikle yağmur şeklindedir. Yıllık ortalama altı yüz ile bin milimetre yağış gerçekleştirmektedir. Bu açıklamalar aşağıdaki iklim tiplerinden hangisi için daha uygundur? Çocuklar, Akdeniz iklimini tanımlamış burada. Antalya'yı düşünün. Yaz ayları sıcak ve kuraktır. Kışlar ise genelde ılıktır ve yağmur şeklindedir. Burada Akdeniz iklimi var. Akdeniz iklimi tanımlamış. Üçüncü soruya bakalım. Ekvatoral iklim bölgesi içinde bulunan ağaçlar yıl boyunca yapraklarını dökmeden yeşil kalabilmektedirler. Bu durum bu bölgenin hangi özelliğiyle açıklanır? Şimdi çocuklar, ağaçların yapraklarını dökmesi sıcaklığın düşmesiyle alakalı bir durumdur. Yani bir bölgede ağaç yaprak döküyorsa, geniş yapraklı ağaçlardan bahsediyoruz tabii. Sıcaklık düşüyordur. Ekvatoral iklimde neden ağaçlar yıl boyu yeşildir ve yapraklarını dökmezler? Çünkü yıl boyunca sıcaktır. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Yağış ve sıcaklık rejiminin düzenli olması diyebiliriz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Aşağıda bir yere ait sıcaklık ve yağışın dağılışını gösteren grafik verilmiştir. Şimdi şu grafiği bir inceleyelim, bir bakalım. Şimdi grafiğe baktığımızda çocuklar <clears throat> şu kırmızı çizginin aylara göre sıcaklığın dağılışını gösterdiğini görüyoruz.
Bu yeşil sütunlarında aylara göre yağışın dağılışını gösterdiğini görüyoruz. Şimdi baktığımızda bir defa burası öyle çok aman aman fazla bir yağış almıyor. Yaz aylarında, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, yani sıcaklığın yüksek olduğu aylarda yağışın da fazla olduğunu görüyoruz. Yani yaz ayları yağışlı geçiyor burada. Ee, şimdi yaz ayları yağışlı geçen iklimler nelerdi? Muson iklimi yaz ayları yağışlıdır. Karasal iklim yaz ayları yağışlıdır. Ondan sonra e, savan iklimi yaz ayları yağışlıdır. Ve tundra iklimi yaz ayları yağışlıdır. Şimdi muson ve savan iklimi bu olmaz. Neden? Çünkü evet onlar yaz aylarında yağış alırlar ama yağış miktarları burada gösterilenden çok daha fazladır. Şimdi baktığımızda grafikteki grafiğe bakılarak bu yer hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Hemen bakalım. Yıllık sıcaklık farkı Akdeniz iklimine göre daha fazladır. Şimdi bakalım. En düşük sıcaklık, çocuklar şurası bakın sıcaklık değerlerini veriyor. En düşük sıcaklık yaklaşık eksi on derece. En yüksek sıcaklığa baktığımızda yaklaşık yirmi derece. Yani burada yaklaşık yıllık sıcaklık farkı otuz santigrat derece. Ki Akdeniz ikliminde yaz sıcaklık ortalaması ile kış sıcaklık ortalaması arasındaki fark bu kadar belirgin değildir e, diyebiliriz. Yani bu <clears throat> e, olmaz doğru cevap içerisinde. B'ye baktığımızda kuzey yarımkürede bulunan bir yerdir. Şimdi bunun ayrımını nasıl yapacaktık? Eğer böyle bir grafik verildiğinde sıcaklık değerleri Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yüksekse evet kuzey yarımkürededir diyecektik. Sıcaklık değerleri bize göre kış olan aylarda, yani Aralık, Ocak, Şubat aylarında yüksekse o zaman burası güney yarımkürededir diyecektik. Baktığımızda bu sıcaklık değerleri evet yaz aylarında, yani bize göre yaz, Haziran, Temmuz, Ağustos, bize göre derken kuzey yarımkürede olduğumuzu e, kastederek söylüyorum. Çünkü neden? Türkiye kuzey yarımkürede. Türkiye'de e, yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos ayında yaşanıyorsa tüm kuzeyde aynı şekilde bu aylarda yaşanıyor. Dolayısıyla bu doğrudur. E, biz yanlış olanı bulacağız, yapılamazı bulacağız. Kışın kar şeklinde yağışlara rastlanır. Kar olması için sıcaklığın gençler sıfırın altına düşmesi gerekir. Ve burada da sıcaklık sıfırın altına düşmüş. Bu da doğrudur. Ee, sıcak kuşak iklimleri içerisinde. Şimdi bunun sıcak kuşak iklimi içerisinde olması mümkün değil. Niye? Çünkü sıcak iklimlere baktığımızda sıcaklığın eksi on dereceye düşmesi mümkün değildir tropikal kuşak iklimleri içerisinde. Bu yanlış bir bilgidir.
Evet, bakalım beşinci sorumuza. Haritada işaretli yerlerden hangilerinde dinamik yüksek basınç alanı olması sebebiyle oluşmuş çöl alanları bulunmaktadır? Bu çok bilgi sorusu. Dinamik e, yüksek basınç otuz derece enlemlerinde görülür. Onu konu anlatım videosunda anlatmıştık. Şimdi dersi hatırlayın. <clears throat> Ben size dilsiz bir dünya haritası vermiştim aynen böyle ve ekvatoru çizmenizi istemiştim. Ekvatoru nasıl çiziyorduk? Ekvatoru şu adaları ortadan ikiye kesiyorduk. Şöyle yatay olarak geliyorduk. Bakın oku takip edin. Böyle yatay olarak geldiğimizde ekvatorumuzu çizmiş olduk. Daha sonra ne yapıyorduk? Oğlak dönencesini çizmek için. Avustralya'nın kulaklarını şu güney ucunu kesiyorduk. Kulak demiştik ona. Böyle geldiğimizde güney ucunu kestik. Sonra ekvator ve oğlak dönencesi arasındaki pay kadar bir payı da kuzey yarımküreye bırakıp yengeç dönencesini buluyorduk. Derste olan arkadaşlar mutlaka hatırlayacaklardır bu çalışmayı yaptığımızı. otuz derece enlemlerinde o zaman baktığımızda beşinci soruda üç otuz derece enleminde, beş otuz derece güney enleminde, dolayısıyla dinamik yüksek basıncın olduğu yerlerdir buralar ve çöl bölgeleridir. üç numaranın olduğu yer Sahra, beş numaranın olduğu yerde Avustralya çölleridir diyebiliriz. Yani üç ve beş olacak. Doğru cevabımız Denizli olacak. altıya bakalım. Yazlar çok kısa ve serin geçer. Toprak yılın büyük bir bölümünde, döneminde donmuş haldedir. Yaz aylarında toprağın üst kısmında çözülmeler görülür ve bataklıklar oluşur. Çocuklar, çok bariz ve açık bir soru. Tundra iklimini anlatıyor bize burada gördüğünüz gibi. Zaten haritada da göstermiş bakın tundra iklim bölgelerini. Cevabımız tundra iklimi olacak. yediye bakalım. Yukarıda verilen iklim tiplerinin hangilerinde yağış rejiminin düzenli olduğu söylenebilir? Az önceki soruyla çok benzer. Yağış rejiminin düzenli olduğu iki iklim vardı. Bunun, yani her mevsim yağış alan, yağış rejimi düzenli olması bu anlama geliyordu. Ekvatoral iklim ve okyanusal iklim. Bu iki iklim her mevsim yağış aldığı için yağış rejimi düzenlidir diyoruz. Yani cevabımız iki ve dört olacak. Yani Denizli olacak. sekizinci soruya bakalım. Aşağıda verilen iklim tiplerinden hangisi küçükbaş hayvancılık faaliyetleri için diğerlerine göre daha uygundur diyor. Şimdi küçükbaş hayvanlar biliyorsunuz bozkır bitki örtüsünü çok seviyorlardı. Bozkır bitki örtüsüyle besleniyorlardı. Dolayısıyla bozkır bitki örtüsünün iklimi ya da hangi iklimde görülüyordu? Step ikliminde görülüyordu. Cevabımız Denizli, yani step iklimi.
dokuza bakalım. Kaktüs benzeri bünyesinde su tutabilen bitkiler, yayvan ve iğne yapraklı ormanlar ile çayırlar, çalı ve kısa boylu ot toplulukları, yosun ve kısa boylu ot toplulukları. Yukarıda verilen bitki toplulukları ile iklim tipleri eşleştirildiğinde hangi iklim tipine ait bitki topluluğu bulunmaz? Kaktüs ve benzeri demiş, bu çöl iklimi. Yayvan ve iğne yapraklı ormanlar demiş, bu okyanusal iklim, karışık ormanlar. Çalı dediğimiz zaman bu Akdeniz, yani makiler e, aklımıza gelecekti. Ha, gerçi bir dakika, burada e, Akdeniz iklimi yok. Kısa boylu ot toplulukları demiş. O zaman e, buna bu step iklimine daha uygun. Yosun ve kısa boylu ot toplulukları, bu da tundra iklimine uygun çocuklar. Yosunumsu, likenimsi bitkiler vardır demiştik. Hatırlayın tundra ikliminde. Ama burada ekvatoral iklimin bitki örtüsüyle ilgili bir bilgi yok. Ekvatoral iklim bitki örtüsü neydi? Geniş yapraklı ağaçlardan oluşuyordu. Yıl boyu yeşil kalabilen ağaçlardan oluşuyordu. Evet, ona bakalım. Ee, aşağıda haritada bir iklim tipinin görüldüğü bazı alanlar renklendirilmiştir. Bu iklim tipi nedir? Çocuklar, Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya adaları. Burada görülen iklim neydi? Ekvatoral iklimdi. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Yıllık basınç farkına bağlı olarak oluşmuş bir iklim tipidir. Yağışların yüzde seksen beşi yaz aylarında düşmektedir. Orman örtüsü ile kaplı olan arazi içerisindeki teak ağaçları yaygındır. Bu bize hangi iklimi anlatıyor çocuklar? Muson iklimini anlatıyor. Ee, yukarıda bazı özellikleri verilen iklim tipi aşağıdaki yerlerin hangisinde görülmez? Muson iklimi Muson Asyası, yani e, Pakistan'dan başlayıp Hindistan, Bangladeş, Çin, Japonya gibi ülkelerde görülüyordu. Muson ülkelerinde görülüyordu. İngiltere, çocuklar İngiltere'de bildiğiniz gibi okyanusal iklim var. Her mevsim yağış alan. Dolayısıyla görülmez dediği için sorumuzun doğru cevabı Edirne olacak. Yani İngiltere.